Kimse yok. Hadi hadi.
Tamam tamam.
Çabuk çabuk.
Hemen hemen hemen. Çevir şuradan.
Ya Selami çek elini la. Bir uyutmadın. Uyku mu? Allah! Koyunlar yok!
Ne oluyor kardeşim? Niye bağırıyorsun?
Ne bağırması mı var la? Niye uyudun la sen? Sen hani uyumayacaktın? Hani sırayla nöbet tutacaktık biz?
Ne bileyim kardeşim, sen öyle bebek gibi mışıl mışıl uyuyunca benim de içim geçmiş demek ki.
Selami koyunlar yok, koyunlar!
Nasıl ya? Anam, koyunlar yok.
Ee, yok. Biz bittik. Vallahi bittik. Bak uçuş timi birazdan gelir. Veysel de bizi boğazlar.
Bizim ne suçumuz var kardeşim? Hem nereden belli koyunların çalındığı? Belki de kurt kaptı. He?
Allah! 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 Geliyorlar. Geliyorlar.
Ne oluyor lan? Lan oğlum bunlar nereye koşuyor?
Nereye koşturacaklar amcaoğlu? Koyunları çaldırmışlar. Bak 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 hallerine bak.
Nasıl ya? Rıfat, Selami ne yaptınız da koyunlarımı kaybettiniz?
Vallahi benim bir suçum yok amcaoğullarım. Nöbet sırası bu parlak kahvecideydi. Uyuyakalmış.
La yürü git la. Öyle bir şey olmadı. Benim uyku saatimdi. Selami'nin nöbet saatiydi. Uyuyakalmış.
Ne nöbet saati oğlum? La biz iki saatliğine gittik. Aranızda nöbet saati mi planladınız? La siz ne kadar saçmasınız ya.
Biz ne örek Çakır? Sabahtan beri kasabanın bir ucundan öteki ucuna koyun gidiyor. Adeta halimiz dermanımız kalmamış dercesine.
Ya tamam tamam sorun değil tamam. Biz zaten Veysel'le koyunlara çip takmıştık. Tam buluruz adamları yani kısa zamanda hemen. Rahat olun ya, sıkıntı değil. Tamam, hatta çaldırdığınız iyi olmuş.
Oh. Vallahi mı?
He.
Ano, şimdi anlaşıldı sizin aldı kalış sebebiniz. Ulan köpek ya. Seni köpek. Sizi köpekler. Mucit zeka küpü köpek.
La dur bir dakika dur. Adamların yerine bakıyorum, dur bir dur. Amcaoğlu bak adamlar uzaklaşmışlar, hadi gidelim hadi.
Hadi kaçırmayalım hadi. Yürü lan yürü hadi.
Hadi ödümüz koptu vallahi.
Ne uyu? Oğlum iki saatte lan.
Vallahi.
Yürü bir dakika koş.
Lan Allah razı olsun.
Geç amcaoğlu geç.
Dur la.
Ver elini ver.
Dur la.
Ne oldu amcaoğlu, yaklaştık mı?
Yaklaştık amcaoğlu yaklaştık. Sen bas. Bas bas devam et. Veysel sen jandarmaya haber verdin mi lan?
Verdim, aradım. Teyakkuza geçtiler.
Hey güzel güzel güzel.
La oğlum azıcık yavaşla. Geberteceğiniz bizi, yavaş gidin la.
Woohoo! Bas amcaoğlum bas. Adrenalin istiyorum, heyecan istiyorum. Adeta gökyüzünde uçuyorum dercesine.
Oğlum deli la bu.
Bunları getirmeye.
Vallahi deli.
Bunlar niye getirdik ya?
Oğlum yavaş.
Buralarda çok oyalandık. Artık epey bir süre ortalıkta görünmemek lazım.
Merak etme lan, gidiyor zaten. Kimsecikler bulamaz bizi artık.
Amcaoğlu yetiştik bak. Bunlar bunlar bas bas. Bas la bas bas. Çabuk bas bas.
Kim lan bu manyaklar?
Lan! Çekin kamyoneti kenara durdurun!
Bunlar, bunlar bizi takip ediyor lan.
Nereden çıktı bunlar? Allah kahretmesin.
Abi bas abi bas şu gaza bas, enseleneceğiz şimdi bas abi.
Lan çekin kenara! Bas kornaya bas.
Bittiniz lan siz. Geberteceğim lan sizi.
Dur la! Dur şimdi gebertecek kendini tutun. Yapma! Yapma!
Amcaoğlu kır. Kır önlerine kır kır.
Amcaoğlu kırmayın şimdi, kaza maza olmasın.
Dediğini yap dediğini yap. Ulan benden günah gitti.
Önümüze geçtiler, dikkat et.
Devam et. Bas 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 bas.
Yolda kal, yolda kal lan, yolda kal. Yolda kal lan, yolda kal.
Heh, jandarma geliyor amcaoğlu. Jandarma tut tut tut. Komutanım. Tut, tut yakala. Komutanım. Arabada kal. Komutanım. Jandarma geldi. Gel gel gel. Tut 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 tut.
gel gel gel.
Tut gel gel komutanım. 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 Komutanım bakın kasabadaki insanların mallarını çalan bu namussuzlar.
Aynen komutanım. T kasabadan beri takip ediyor bunları.
İnin aşağı. İnin çabuk. Bir yanlışlık var komutanım. Bizim bir suçumuz yok.
Konuşma lan. Ya komutanım bu koyunlar Sabri abinin, bizim Sabri abinin koyunları ya. Bunlar çaldı, biz takip ediyoruz bunları.
Komutanım biz bir şey yapmadık. Vallahi suçumuz yok bizim.
Masumuz biz.
Alın bunları. Alın götürün.
Komutanım yapmayın ya.
Ya bak bak yapmadık diyor bak.
Lan! Yürü. Yürü.
Hala yapmadık diyor ha.
Yürü lan. Yürüyün ense tıraşınızı görelim.
Yakaladık amcaoğlu. Vallahi hırsızları yakaladık ya. Ulan zeka küpü köpekler sizi.
Yakaladık çok şükür amcaoğlu. Yakaladık.
Yakaladık.
Yakaladık yakaladık ya. Hadi bakalım hadi.